Simetri örnek soru üç. Bu videomuzda simetri konusuna bir örnek sorunun çözümünü gerçekleştireceğiz. Sorumuza bakalım. iki x eksi y artı iki eşittir sıfır doğrusunun A üçe dört noktasına göre yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Yansıma dönüşümü altındaki görüntüsü demek, bu doğrunun buna göre simetriği demek. Bir doğrunun bir noktaya göre simetriğini bulurken bu noktanın x koordinatını iki ile çarpacağız. X koordinatını iki ile çarparsak altı olur. Ondan x'i çıkartarak bu x yerine altı eksi x yazacağız. Aynı şekilde y koordinatını iki ile çarpacağız. sekiz olacak. Buraya da sekiz eksi y yazacağız. Bir doğrunun bir noktaya göre simetriğini alırken bu noktanın koordinatlarını iki ile çarpıp bunlardan x ve y çıkartıp x ve y yerlerine yazacağız. Şimdi gerçekleştirelim bunu. iki çarpı x yerine altı eksi x yazıyoruz. Eksi y yerine sekiz eksi y yazıyoruz. Artı iki eşittir sıfır. on iki eksi iki x eksi sekiz artı y artı iki eşittir sıfır. Buradan on iki eksi iki x artı y on iki eksi sekiz dört, iki de buradan altı eşittir sıfır. Hiçbirinde x'in katsayısı negatif değil. Bütün hepsini karşı tarafa atarsak iki x eksi y eksi altı eşittir sıfır olur. iki x eksi y eksi altı cevabımız D şıkkı. Burada temel fikir, bu doğrunun bu noktaya göre simetriğini bulduğumuzda bu doğrunun bu noktaya göre simetriği olan doğru da bununla aynı eğim, e, aynı eğime sahiptir. Yani bu ikisinin birbirine paralel olması gerekir. Şimdi uzun yol hikayelerini anlatıyorum. Bu kısa yol. Bunları iki ile çarpıp x ve y çıkartıp x, y yerine yazdığımızda kısaca çözümü buluyoruz. Şimdi bizim ne yaptığımız kısmına gelelim. iki x eksi y artı iki eşittir sıfır. Burada üçe dört noktasına göre simetriğini alıyoruz. Burası e, bunun buna göre bunun bu noktaya göre simetriğini aldığımızda o da ona paralel olacak. O yüzden onun da başlangıç koordinatları iki x eksi y artı, fakat buradaki sayısını bilmiyor olacağız ona. Ona bir k diyelim, eşittir sıfır. Bu noktanın buraya olan uzaklığı, bunun buraya olan uzaklığı eşit olması gerekiyor. Öncelikle bunun buraya olan uzaklığını bularak bu uzaklığın ne olduğunu tespit edeceğiz.
Bir noktanın bir doğruya uzaklığı. X yerine götürüp ikiyi koyuyoruz. üçü koyuyoruz pardon. altı oluyor. Y yerine dördü koyuyoruz. Eksi dört artı iki bölü karekök içinde x'in ve y'nin katsayılarının kareleri dört artı bir. Buradan yukarısı dört, aşağısı kök beş çıktı. Burası dört bölü kök beş. Demek ki bunun buraya olan uzaklığı da dört bölü kök beş. Şimdi işte buradaki üçe dört noktasını götürüp buna koyuyoruz. Bunun buna olan uzaklığı dört bölü kök beş edeceğinden dolayı buradaki k'nın ne olduğunu bulacağız. Mutlak değer içindeyiz. üçü götürüp koyduk altı. dördü koyduk eksi dört artı k bölü karekök içinde x ve y'nin katsayılarının kareleri dört artı bir. Burada kullandığımız bir noktanın bir doğruya uzaklık formülü. Eşittir bunun sonucu dört bölü kök beş edecek. Kök beşler gitti burada. Yukarısı iki artı mutlak değer k eşittir dört. Bu iki artı k eşittir bir dört. Bir de iki artı k eşittir eksi dörttür. K buradan bir iki. Bir de k eksi altı gelir. K iki olan zaten orijinal doğrunun kendisidir. K eşittir eksi altı olan da bizim aradığımızdır. O yüzden iki x eksi y artı eksi altı aradığımız doğru olmuş olur. Bu uzun yoluydu. Ne yaptık? Doğrumuzu çizdik, noktamızı koyduk. Buna simetrik olacak doğru bu şekilde bu tarafta bu doğruya paralel bir doğrudur. O yüzden x ve y katsayıları değişmez. Sadece sabit değişir fikri üzerinden. Bu noktanın buna olan uzaklığını bulduk. O uzaklık bu tarafa olan uzaklıkla aynı olacak. Sonra bunu bunun üzerine koyarak uzaklık hesapladık. Bunu eşitledik ve bu k'yı bu şekilde bulduk. Ya da bu kadar işlemle kim uğraşacak? Biz buradaki hap bilgiyi ezberleyip yapalım diyenler ise buradaki noktaları iki ile çarpıp iki ile çarptık bunu. X çıkarttık. X yerine götürüp koyduk. iki ile çarptık. Y çıkarttık. Götürüp yerine koyduk. İşlemlere bıraktık kendimizi. O simetrik olan doğruyu verdi. Bu şekilde bu sorumuzu burada noktalıyoruz.